Ramazan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Abi ayaklarına sağlık, şeref verdin, hoş geldin. Uğur abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, Allah razı olsun.
Şöyle mikrofon uzak kalmasın.
<laughs> Sıkıntı yok.
Uğur abinin arabasına proje hazırladık. Projemizi verdik, ruhsatımızı verdik. Abi nereden geliyorsunuz?
Tekirdağ Çerkezköy.
Tekirdağ Çerkezköy 59 plaka. Camlarımız biraz kirlenmiş, idare edin abi. <laughs> Abi iyi ki geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun.
Pozitif yüzünüzle, sohbetinizle, muhabbetinizle içimiz açıldı.
Abi teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz sizi tanımaktan çok mutlu olduk. Şunu gerçek anlamda söylüyorum. Halil abinin ismini buraya gelince öğrendim. Görüşürken araç kamyonet diye kaydettim. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Özellikle bu tarz arabaları kullanan yaşlı insanlara söyleyeyim bunu. Benim babam da yaşlı. Allah uzun ömür versin. Başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin. Amin.
Yaşlı insanlar biraz çekiniyor. Dolandırılacağım mı bilmem ne. Halil abi bana deseydi ki gelmeden, ben konuşmasından anlamıştım zaten. 30 bin lirayı gönder bana, ben halledeceğim. O şekilde bile gönderirim. Gelin mutlaka buraya, tanışın. Burada işlemleri kendi gözünüzle görün. Tereddütü olanlar daha geldik, işlemlerimiz bitti, gideceğiz, para konuşmadık daha yani.
Eyvallah.
Para istemedi daha bizden. Gönül rahatlığıyla gelin.
<laughs> Eyvallah abi.
Hiçbir sıkıntı yok, Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Ne diyeyim, gururlandım, mutlu oldum. Şöyle kendim.
Yok, gerçek manada söylüyoruz ama bunu sizi tanıdığımız için falan değil yani.
<laughs>
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi cümlemizden inşallah.
Allah hayırlı işler versin. Bol
Çok teşekkür ediyoruz.
Amin.
İyi
kazançlar versin.
Amin.
dilekleriniz için çok sağ olun, var olun.
Amin. Siz de sağ olun abi.
Bize insan lazım abi. Yani biz para bir şekilde kazanılmıyor.
Evet, kesinlikle.
Özellikle bu dönemde hayatın zorluğundan herkes bir şekilde kendini bozdu.
Evet.
Bize insan lazım abi. Bozulmamak lazım abi.
İnşallah, inşallah.
Evet, evet, evet.